Ben ben Ankara'dayım. Şu anda Kocaeli'den gelen var, İzmir'den gelen var, Adana'dan gelen var, yani Urfa'dan gelen var. Yani her yerden gelen var yani.
Diyoruz sadece.
Tazminat, tazminat, tazminat.
Tazminat hakkımız. Tabii biz maaş bağlanma e, oranının arttırılmasını istiyoruz. Yani biz sıralı kuvvetlerde subay, astsubay, uzman diye e, zümreler var. Fakat e, aşırı bir ayrım var. Örnek vereyim. Bir albay bugün parasıyla otuz dört otuz beş bin lira maaş alıyor. Ben onun yarısını alıyorum. Bu önceden öyle değildi. seksen darbesinden sonra e, ne yazık ki e, Kenan Evren zihniyeti e, ve devamı e, nedeniyle bugünlere kadar e, bu hale geldik. Şu anda e, albayın maaşının yarısını alıyorum. Biz hakkımızı aradıkça uzman çavuş arkadaşlar bizi yanlış anlamasın. Bizim astımız konumunda olan arkadaşlar da biz de aynı alıyor. Yani biz e, tazminat, e, albay altı tazminat alıyor. Aynı kurumdan emekli oluyor. Biz hiç tazminat alıyoruz. Uzman çavuş arkadaşlar da tazminat. Yani albay altı alıyorsa biz dört alalım. Uzman çavuş arkadaşlar da iki tazminat alsın. Yani bir adalet olsun, bir denge olsun. Ama birine altı tazminat, birine sıfır tazminat olmuyor. Artı maaş bağlanma oranları. Albay şu anda yüzde, maaşının yüzde seksen beşiyle emekli oluyor. Biz yüzde kırk beşiyle emekli oluyoruz. E zaten maaşları yüksek. Ya kimsenin biz maaşını kötülüyoruz ama maaşları yüksek ama maaş bağlanma oranları. Ee, biz yüzde kırk beş hem maaşını yüksek oran çok fark ediyor. Aynı kurumda, aynı şartlarda, aynı cephede e, şey yapıyoruz, e, çalışıyoruz ama aşırı haksızlık var. Yani bize yıllardır söz verildi. iki bin on sekizde dönemin Başbakanı Davutoğlu tarafından da söz verildi. Milli Savunma Bakanımız tarafından da Etiler Ordu Evi'nde bize söz verildi. Cumhurbaşkanımız tarafından da söz verildi. Ama e, sözler yerine getirilmedi. Biz Cumhurbaşkanı'na ben şöyle seslenmek istiyorum. Astsubayları astsubaylardan dinleyin. Başkalarından dinlemeyin. Bizi bizden dinleyin. Bizim sorunlarımızı bizden dinleyin. Bizim sorunlarımızı başkaları, yani amirik pozisyonda olanlar farklı mı anlatıyor? Ne yapıyor ben anlamıyorum yani. Aşırı bir haksızlık var.